Evet, herkese merhabalar. Bu haftaki konumuzun adı otizm spektrum bozukluğu. Yani bir nörodiverji bozukluk. Çocuklarımızda, yetişkinlerde görülen bir rahatsızlık. Evet, çevresel değil, genetik bir rahatsızlık. Ve anne ve babalarımızın yüreğine kor gibi düşen, şüpheleriyle geceleri uyuyamayan, çocukta bir takım gördüklerini acaba otizm belirtisi mi diye sürekli kuşku halinde oldukları, hem çocuk hem aile için zor olan otizm spektrumu açıklayacağız. Bakalım otizm spektrum bozukluğuna sahip olunabilmesi için neler gerekliymiş? Diyelim ki tanı konuldu, neler yapılabilirmiş? Eğer otizm değil ama neden bu çocuk otizmli gibi davranıyorun cevabı acaba başka bir tanı mıymış? Bakalım. Evet, başlıyoruz. Şimdi dokuz, altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört ayları arasındaki bir çocuğun kesinlikle kendi bilirkişisi, yani doktoru, psikoloğu, psikiyatrisi ve gelişim uzmanı tarafından uzun süreli takibi ile yapılmış ve kendi başına değil de bu tüm takibi yapılan doktorlar, psikiyatriler ve gelişim uzmanlarıyla bir arada konulmuş tanıya biz otizm tanısı diyebiliriz. Sizin evde kendinizde tek başınıza şüphelendiğiniz şeyler bir otizm sadece şüphesi olabilir. Ve biz bu şüphelerle hem çocuğa hem kendimize hem de çocuğun gelişimine etki edebiliriz. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü üç yaş altındaki bebeklere otizm tanısı koyabilmek çok zordur. Çünkü her çocuğun kendi gelişim alanı özgürdür ve herkesin aynı anda kolu, bacağı, motor gelişimleri ya da işitmesi aynı anda ilerleyemez. Tabii ki de belli kıstaslar var ama geç kalınmışlığı veya erken tanıyı üç yaşın öncesinde koymak zordur. Evet, otizm nörolojik olarak kişide nörolojik olarak gelişimsel geriliğe sebep olan bir bozukluk türüdür. Yani bizim gelişimsel olarak bir geriliğimiz var ise erken tanı neredeyse hayat kurtarır. Sizin çocuğunuzun diyelim ki sosyal alanı, işitsel alanı veya toplum içerisindeki öz bakım becerilerini yapabilmesi, yani diğer insanlarla birlikte bu hayata dahil olabilmesi için bu becerileri kazanmasının diğerlerinden daha geride olduğunu tanımlamış oluyoruz. Bunun desteklenmesi, bunun terapilerle kesinlikle hayata geri kazandırılması gerekir. O yüzden erken tanı hepimiz için önemlidir. Bebeklerde zordur evet, ama şüpheler bizi eğer bebekken bile farkına vardıysak kesinlikle üzerine gidilmesi gerektiği anlamına gelir. Peki bu gelişimsel gerilik sebebi olan otizmin içinde neler var? Bir kere takıntılı düşünceler, O K B, D H E B yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, öfke, kendi başına dön. Evet, son olarak otizm tanısını nasıl koyuyoruz? Bir çocukta otizm olup olmadığını nasıl belirliyoruz? Buraya gelelim. Şimdi birinci olay şüphe. Yani ailenin veya öz bakım verenin veya doktorun gelişim takibi yapanların şüphelenmesi çok önemli. Ama doğru şüphe akıl, sabır ve zamanla ekarte edilebiliyor. Çünkü bir çocuğun, bir canlının gelişimini takip ediyoruz. Bunu lütfen unutmayınız. Şüphelerle çocuğa ve kendinize zarar vermek yerine gözlemle takip ediniz. Şimdi neleri takip etmeniz gerektiğini size sayıyorum. bir. İsmiyle Seslendiğinizde size yanıt vermiyorsa. iki. Dönen nesnelere diğer nesnelerden daha çok ilgi duyuyorsa. İşitme olarak uyaran eksikliği mi yoksa otizm belirtisi mi henüz anlayamadığınız bir şekilde seslere yanıt verme sisteminde bir bozukluk var ise, bakın bu çok önemli çünkü uyaran eksikliğini diğer videoda anlatacağım. iki. Ee, çocuğunuzun konuşma isteği olduğu halde gözüyle bir sizinle göz teması kurmuyor. İşitmek için size adıyla seslendiğinizde geri dönüt vermiyor. Işıktan, sesten, yüksek sesten daha fazla büyük tepkiler görüyorsanız, yaşıtlarıyla zaman geçirmek istemiyor ise, çocukta istediği bir şeyi parmağıyla göstermek yerine göz temasıyla bile size istediğini belirtmiyor ise, yani algıda seçicilik var ise evet bir otizm belirtisi kesinlikle diyebiliriz. Çevresel değil, gelişimsel, nörolojik bir gerilik olan otizm spektrum bozukluğu bütün bilirkişilerin takip edip kesin tanısını konulması gereken bir durum. İçinde işitme testinin, küçük ve büyük motor becerilerinin bulunduğu alt testlerden oluşan ve çocukta gelişim geriliği sebebiyle olan bir bozukluktur. Bunun kesinlikle bir bilirkişi ve bir e, doktor tarafından konulması gerekir. Yoksa uyaran eksikliğiyle karıştırılabilir.